Herkese merhabalar. 4. hafta Spor Toto programına hepiniz hoş geldiniz. Maçlara geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenerek destek olursanız sevinirim. Gelin şimdi maçlara geçelim. Evet, maç düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarında değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Haftanın sürprizi sizce hangi maç olur? Hangi maçta sürpriz çıkar? Yorumlara bekliyorum. Ve bu arada geçen hafta bir yorum okumuştum. Manchester United haftanın sürprizini yapacak diyen bir arkadaşımız olmuştu. O kişiyi ben tebrik ediyorum arkadaşlar. Gerçekten Manchester bu kadar kötü giden bir Manchester United takımı geçen hafta Liverpool gibi bir takımı yendi. Yani takım oyunu, sistem oyunu olan bir Liverpool takımı varken takım oyunu olmayan iki haftada çok çok kötü giden bir Manchester United takımı Liverpool'u 2-1 yenmeyi başardı ve sürpriz yaptı. O yorumu atan arkadaşı da ben buradan tebrik ediyorum. Evet, sizlerin de haftanın sürpriz hangi maçı bekliyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Hem yorumları okuyan arkadaşlar için de bir fikir oluşmuş olur. Oradan da kuponlarını değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilirler. Evet, şimdi başlayalım arkadaşlar. Spor Toto sırasına göre gideceğim burada. Gaziantep Antalya Spor karşılaşması. Bu arada arkadaşlar Antalya Spor çok beğendiğim takımlardan bir tanesi. Zaten şu ana kadar bütün maçlarını izledim. Ligde oynamış olduğu 3 maçı da izledim arkadaşlar. Gerçekten Nuri Şahin'le birlikte çok iyi işler yapan bir Antalya Spor takımı var. Fakat Gaziantep Futbol Kulübü de bu sezon ilginç bir şekilde iyi başladı. 3 maçta 2 galibiyet elde ettiler. Erol Bulut'la birlikte devam ediyorlar. Geçen yıl arkadaşlar deplasmanda çok kötü olan bir Antep takımı vardı. Bütün puanları iç sahada topladı. Deplasmanda lig sonuncusuydu. Yani iç sahada da ligin 3. sırasında ya da 4. sırasındaydı. Ve ligde öyle kaldılar. Yoksa deplasmanda inanılmaz kötü bir Antep takımı vardı. Fakat bu hafta yani geçen hafta yine kazanmayı başardılar deplasmanda. Hatayspor'a karşı 2-1'lik bir galibiyet elde ettiler. Gaziantep de bu sezon iyi gidiyor arkadaşlar. Şimdi yani maça baktığımız zaman aslında böyle hani bir taraftan kazanır gibi görünüyor. İleri hattında etkili isimleri var Antep takımının da. Özellikle Alexander Maxim ve Lazar Markovic çok etkili. Bir de golcüleri var ileride. Uzun isimli, onun ismini unuttum. Şimdi o geçen hafta da gol attı zaten. Bu üç çok etkili. Antalyaspor'u saymaya gerek yok. İşte Enda olsun, Luiz Adriano, Haji Wright, bunlar çok çok etkili isimler zaten Antalyaspor'da. Antalyaspor'dan burada gol gelecektir zaten. Ondan bir şüphem yok. Yiyebilir arkadaşlar burada. Şimdi maç aslında böyle baktığım zaman ilk de böyle hani 1-2'lik maç gibi duruyor. Çifte alınması gereken maçlardan biri olduğunu düşünüyorum bu arada. Hani böyle 1-2'lik maç gibi duruyor arkadaşlar. Fakat ben bu maçı 0-2 olarak değerlendireceğim. Geçen haftaki Atalanta Milan olduğu gibi ben Atalanta Milan'a 0-2 şeklinde değerlendirmiştim. Maç 1-1 berabere bitti. En azından Antalyaspor'un çünkü oyunu bana daha iyi geldiği için arkadaşlar.
Geriye düşse bile yakalar. Yani yenilmez. Öne geçse de ya yer berabere biter. Hadi diyelim 1-1'e geldi. Kazanacak takım 2-1 yapacak takım bana Antalyaspor kazanır gibi geliyor. Yani benim buradaki tercihim 0-2 çifte şans arkadaşlar. Evet, geçiyorum Karagümrük Ankaragücü karşılaşmasına. Şimdi Ankaragücü geçen hafta baydı. Oynamadılar. Bu hafta Fatih Karagümrük de çok kötü yani başladı arkadaşlar. 2'de 0 gidiyorlar. Onların da bay geçen bir haftası vardı. İki maçta 2 mağlubiyet aldılar. Hiç galibiyetleri yok henüz. Ve Andrea Pirlo geldi. Henüz galibiyet alamadı. İki maçta işte 2 mağlubiyetleri var. Ya bu takımda işte Mbaye Diagne'ler falan oynuyor ileri hattında. Böyle hani çok dandik oyuncular yok. Sol beklerinde Caner Erkinler falan var. Ama bir türlü oturtturamadılar. Ama işte kendine böyle işte geçen hafta ne yaptılar? Beşiktaş deplasmanına gittiler Vodafone Park'a. 4-1 kaybettiler. Normal şimdi büyük gittin, büyük bir takımda oynadın. Şimdi kendi böyle işte her hatta bu sezon yeni çıkmış ligi olan bir Ankaragücü takımıyla oynayacaklar. Burada kazanmaya yakın taraf artık Karagümrük'ü görüyorum ben arkadaşlar. Hani tercihim olsa ilk tercihim ben burada 1 alırım. Fakat maç berabere biterse ya da Ankaragücü böyle kazanırsa çok şaşıracağım bir maç olmaz. Fakat benim tercihim burada 1 olur. Evet, geçiyorum diğer bir maça. Adana Demirspor Ümraniyespor karşılaşmasına. Bu arada Ümraniyespor evet geçen hafta bayağı zorladı yani Galatasaray'ı arkadaşlar. Galatasaray yine son dakikalarda bulmuş olduğu bir golle maçı kazanmış oldu. Ümraniyespor da bu sezon lige fikstür olarak zor başlayan takımlardan bir tanesi. Özellikle işte büyük takımlarla oynadılar. Fenerbahçe, Galatasaray gibi değil, önemli güçlü takımlarla oynadılar yani bu sezon. Ve zorladılar o takımları. Şimdi buraya baktığım zaman da Adana Demirspor deplasmana gidecek. Adana Demirspor geçen hafta ne yaptı arkadaşlar? Fenerbahçe ile oynadılar ve maçı 4-2 kaybettiler. Bayağı gollü bir maç bekliyordum zaten. Aynen o şekilde gitti maç. Fakat Adana Demirspor gerçekten ofans hattı etkili olan bir takım arkadaşlar. Geçen hafta da söylediğim gibi ben Adana Demirspor 2'de 2 gidiyordu. Fakat Fenerbahçe'ye karşı ilk mağlubiyetlerini alacaklar dedim. Ben Fenerbahçe oynamıştım çünkü. Ve beklediğim gibi sonuçlandı. Burada da Adana Demirspor Ümraniyespor'a göre bence önde arkadaşlar. Oyun olarak da önde. Çünkü Henry Onyekuru olsun, işte Belhanda olsun, işte Akintola olsun, bu oyuncular gerçekten çok etkili ve ofans yani yeteneği, top sürme yeteneği etkili oyuncular arkadaşlar. İzledim zaten maçı, 90 dakika izledim, o yüzden bunları söylüyorum sizlere. Gerçekten etkili bir takım Adana Demirspor. Teknik direktörleri de Montella bu takıma alıştı zaten.
Benim burada ilk tercihim 1 olur arkadaşlar. Çifte alacak olsam 0 alırım. Yani yenileceğini kesinlikle düşünmüyorum ben Adana Demirspor'un. İlk tercihim 1 olur burada. Ben Adana Demirspor'dan burada bir galibiyet bekliyorum. Evet, geçiyorum diğer maça. Alanyaspor İstanbulspor karşılaşması. Alanyaspor'da arkadaşlar geçen hafta Sivasspor deplasmanına gitti ve orada 1-1'lik gibi bir skor elde etti. Orada Sivas'ın artık bir şeyler yapması gerektiğini zaten söylemiştim. Yani bir beraberlik çıkmasını beklediğimi söylemiştim. Yani yenilmez 0-2 çifte şans önermiştim arkadaşlar Alanya maçına. Öyle bitti maç 1-1, son dakikada gelen bir Alanya. Sivasspor öndeydi bu arada. 89'da geldi Alanya'nın golü, maç 1-1 sonuçlandı. Bu hafta ne olabilir? İstanbulspor gerçekten kötü gidişatına devam ediyor arkadaşlar. Konyaspor'a karşı 4 tane yediler. 4-0 kaybettiler. Ağır taraf tabii ki de burada basan Alanyaspor arkadaşlar. Hem oyun olsun hem şey olsun. Alanyaspor'dan bir galibiyet bekliyorum. Tek tercih alacak olsam burada arkadaşlar 1 alırım. Diyecek olsanız 0 alır mısınız bu maça? Yani böyle ikinci tercihim olsa alırım arkadaşlar bu maça 0. Tek tercihim 1. Tek almak isteyen arkadaşlar önerim 1 olacak burada. Çifte almak isteyen, tabii çok yüksek oynamak isteyen arkadaşlar burada bir ufaktan 0 alabilir. Evet, devam edelim. Kasımpaşa Hatayspor karşılaşmasına geçelim. Evet, bu maçta arkadaşlar mesela iki tane Kasımpaşa çok kötü gidiyor bildiğiniz üzere. Hatayspor da şu an henüz bir galibiyet elde edemedi. Yine bu hafta kaybettiler. Yani iki takım da şu an bayağı yani dip dip altlarda, yani galibiyetleri yok. Ama ikisi de artık ölüm kalım derdinde hani derler deriz ya. O kıvamda arkadaşlar. Ya bu artık dediğim gibi yani iki takımdan birisinin kazanması gerekiyor artık arkadaşlar. Yani bu maç mesela ben bu maça beraberlik demem. Hatta diyemem yani. Çünkü biri kazanması gerekiyor artık. O 3 puanla tanışması gerekiyor arkadaşlar. İşte Kasımpaşa'da hoca gitti, bilmem ne değişiklikleri oldu. Çok geçen seneden yıldız oyuncularını kaybettiler zaten. 3 tane önemli oyuncuları gitti. Biliyorsunuz büyük takımlara gitti. Zaten kaldı, yeni transfer de böyle yapmadılar. Güç kaybı bayağı yaşayan bir Kasımpaşa takımı var. Hatayspor'un fakat oyunu izledim arkadaşlar. Şu anki oyun açısından Hatayspor'un oyunu daha iyi. Bakın şeye göre, Kasımpaşa'ya göre. İkisini de izledim çünkü maçlarını bu hafta. Geçen hafta yani. Hatayspor'un oyunu var yani, etkili pozisyonuna gidiyorlar. Özellikle bu Hatayspor'da da Lobjanidze diye bir oyuncu var. O etkili yani. O bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yapıyor. Bir de Fall var. Sağ tarafta oynuyor ofansif. Fall var. Bu iki oyuncu arkadaşlar ama pozisyona giriyor Hatayspor. Fakat değerlendiremiyor. Bir tane attı mesela. Bir tane daha atsa. Yani burada Dediğim gibi iki taraftan biri kazanmasını bekliyorum ben arkadaşlar. 1-2 çifte tercihim olur. Oyun açısından fakat şu an izlediğim oyun açısından Hatay Spor kazanır diyorum ben arkadaşlar. Hani tek alsam 2 derim ama çifte gidilmesi maçlardan biri olduğunu düşünüyorum. 1-2 benim önerim burada. Evet, devam edelim. Kayseri Spor, Giresunspor 6. maç sevgili dostlar. Evet. Bu arada tekrar bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız sevinirim. Evet, devam edelim. Kayseri Spor, Giresunspor karşılaşmasındayız. Arkadaşlar Kayseri Spor kaybetti geçen hafta Başakşehir'e karşı. 2-0'lık bir mağlubiyet elde ettiler. Giresunspor takımıyla oynayacaklar bu maçta. Bu maçta pek fazla düşünmeye gerek yok. Maç ya berabere biter arkadaşlar ya da Kayseri burada evinde kazanmasını bekliyorum. Benim önerim sizlere 1-0 olacak burada. Devam ediyorum. Haftanın maçlarından bir tanesi Trabzonspor Galatasaray maçı arkadaşlar. 7. maç. Evet, Trabzonspor bu arada hafta içi Şampiyonlar Ligi maçını oynayacak Kopenhag'la. Bu maçı var. Şimdi Galatasaray'da geçen hafta Ümraniyespor deplasmanına gitmişti. Orada zorlandı yine arkadaşlar. Yani Seferovic önü bomboş, 7,5 metre kale var. 4 metre önünde kaleye vuracağına pas atmaya çalışıyor. Daha arkadaşlar dakika 3 falan yani. Maçı izleyenler varsa ne demek istediğimi söylerler. Çünkü yani dediğim gibi biz burada futbol maçlarını izliyoruz. Yani onun analizini çıkarıp burada söylüyorum ben sizlere. Onları anlatıyorum ki hani izlemeyen arkadaşlarımız varsa bilgisi olsun diye. Yani biz bunları yapıyoruz. Adam koskoca kalede kaleye vurmazsa, bunlar gol olmazsa zaten dediğim gibi arkadaşlar futbol saha içi olasılıkların önüne hiç kimse ve hiçbirimiz geçemeyiz. Bunu hiçbir zaman unutmayız. Analizlerimizi yaparız. Ona göre değerlendirmelerde bulunuruz. Fakat artık o saatten sonra oyuncuya kalmış olay. Normal şartlarda giderse düşüncelerimiz gelir ama adam 4 metreden kaleye vurmazsa, topu pas atayım avuta derse değişik değişik sonuçlar çıkar. Galatasaray o maçı bir kere ilk yarıdan koparması gerekiyordu. Kendi kendini yakıyordu arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bafetimbi Gomis yine ikinci yarı oyuna girdi. Artık Gomis Gomis falan dedim ben de yani böyle şey yaptım. Adam oyuna girdi, yine Galatasaray'ı kurtardı. Müthiş bir bireysel olarak gol attı arkadaşlar. 1-0 zar zor kazandı Galatasaray takımı. Yani bu maç nasıl olabilir? Şimdi Trabzonspor deplasmanına gidecek. Bu arada sizlerin de bu maçla ilgili yorumlarınız varsa yazın arkadaşlar. Yani ilk başta baktığım zaman da şu oyunla arkadaşlar Galatasaray'ın buradan galip gelmesi zor geliyor bana. Şu oyunda yani izlemiş olduğum şu oyunla Galatasaray'ın Trabzonspor deplasmanında galip gelmesi çok zor. Seferovic'e bakıyorum ne yani çünkü yani daha böyle ısınamamış gibi geliyor arkadaşlar takıma bana. Yani o kalitede oyuncu o golleri atması gerekiyor. Saçma sapan goller kaçırıyor.
Ondan sonra dediğim gibi Trabzonspor zaten kadro kalitesi iyi. Bir de evinde oynayacak. Yani Trabzonspor yenilmez diye düşünüyorum ben. Şu oyuna baktığım zaman da. İlk tercihim ne olur burada arkadaşlar? Benim ilk tercihim tabii ki de sonuçta zor bir maç olacağını bekliyorum. Trabzonspor'un hafta için oynamış olduğu Şampiyonlar Ligi maçından çıkacağı için hafif bir yorgunluğu olabilir. İlk tercihim beraberlik olabilir burada. Her iki takımın golleri gelse de gelmese de ikinci yarılarda artık her iki teknik direktörün de ilk öncelikli olarak bu maçı kaybetmemesi gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle dakika 70-75 civarlarına geldiği zaman skor üstünlüğü yoksa bir tarafta o maç berabere ağırlıklı bitebilir diye düşünüyorum. O yüzden ilk tercihim burada benim 0 olacak sevgili dostlar. Diğer bir tercihim ise burada dediğim gibi şu oyuna baktığım zaman da her iki takım adına daha oturaklı, daha hazır olan bir takım Trabzonspor geliyor bana. Diğer bir tercihim 1 olur arkadaşlar. Yani Trabzonspor kaybetmez diye düşünüyorum ben. Evet. Geçiyorum. 8. maçtayız. Konyaspor Fenerbahçe. Evet, bu da arkadaşlar Konyaspor 4-0 kazanmıştı geçen hafta. Fenerbahçe'de 4-2'lik gibi bir galibiyet elde etti. Konyaspor İstanbulspor'u yenmişti arkadaşlar 4-0. Fenerbahçe'de Adana Demirspor'a karşı 4-2'lik gibi bir skor elde etmişti. Fenerbahçe'ye şimdi baktığımız zaman da son zamanlarda toparlanan bir Fenerbahçe görüyorum arkadaşlar. Ligin ilk haftalarında yine böyle saçma sapan hareketler yapan bir Fenerbahçe takımı vardı. Eleştiriyordum. Kendim de bir Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Takımı çok eleştiriyordum. Bazı oyuncular özellikle işte Joshua King falan hazır değildi. Fakat son iki maçtır çok hazır olan bir Joshua King var. Gollerini de attı. Son maçta Adana Demirspor maçında zaten sakatlığı nedeniyle oynamadı. Fakat oynayan diğer oyuncular olsun. Özellikle Enner Valencia arkadaşlar inanılmaz formda. Ligde 3 maçta 6 golü var şu anda. Ligde gol krallığına oynuyor şu anda. Valencia inanılmaz formda, müthiş oynuyor. Yani bu maç, yani takım şu an biraz oturduğu gibi geliyor arkadaşlar bana. Özellikle çok gol atacak gibi Fenerbahçe bu sezon ve yiyecek de gibi arkadaşlar. Maçları bayağı yani buradan söyleyeyim, iddaa oynayan arkadaşlar da varsa Fenerbahçe maçların çoğu arkadaşlar ben genelde her zaman söylüyorum 2.5 üst tarzı biter. Yani hem yer hem atar. Bu tarz biteceğini düşünüyorum. Bu maçta öyle olacak arkadaşlar bence. Konyaspor Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe gol yiyecek bu maçta, atacaktır da. KG var bekliyorum yani bu maçta. Yani maç sonu nasıl gidebilir? 1-1 gelebilir. 2-1 bir taraf gerçekten sıkıntılı maçlardan birisi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Fenerbahçe çünkü hafta içi yine bir Avusturya Viyen maçı olacak. Ve sonra Konyaspor deplasmanına gidecek. Fakat şu oyuna baktığım zaman da tabii ki de Fenerbahçe arkadaşlar gol yönünde bir sıkıntı çektiğini ben düşünmüyorum bence. Savunmada sıkıntısı var Fenerbahçe'nin. Dediğim gibi ofans olarak bir sıkıntı çektiğini düşünmüyorum. Görüyoruz zaten her maçta attığı gol sayılarını en az 2 buluyorlar. 3, 4, 5 tarzı goller bulmayı başarıyor Fenerbahçe takımı. Fakat savunma açısından kötüler. O yüzden burada Yani kazanan taraf olursa arkadaşlar şaşırmam. Ama Fenerbahçe'nin yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Burada da Konyaspor'da yenilmeyeceğini düşünüyorum. Tek tercih alsam 2 alırım arkadaşlar Fenerbahçe'nin. Çünkü bu aralar Jorge Jesus artık o takımı biraz böyle oturttu gibi ve bunu sürdürecek gibi geliyor bana. İlk tek tercih alsam ben burada Fenerbahçe galibiyeti alırım. 2 alırım. Konyaspor kazanabilir mi? Kazanabilir arkadaşlar. Kazanabilir fakat dediğim gibi ama ben en kötü Fenerbahçe'nin yenileceğini düşünmüyorum. Tek tercih alacak olsam 2 alırım. Diğer bir tercihim burada 0 olurdu. İkinci bir tercih almış olsam 0 alırım arkadaşlar. Evet. Geçiyorum Beşiktaş Sivasspor karşılaşmasına. Arkadaşlar evet, Beşiktaş geçen hafta Karagümrük'e karşı kazanmıştı. Kendi evinde oynamıştı ve 4-1'lik bir skor elde etmişti Beşiktaş takımı. Ve yine kendi evinde oynuyor arkadaşlar bu hafta. Kimle oynayacak? Sivasspor'la oynayacak. Sivasspor'da bir Malmö karşılaşması olacak hafta içi. Avrupa Ligi karşılaşması. İlk maçı 3-1 kaybetmişlerdi. Hafta içi çıkacak bu karşılaşmaya. Son maçını da Alanyaspor'la kendi evinde lig maçında 1-1 berabere kalan bir Sivasspor takımı var sevgili dostlar. Evet, şimdi Sivasspor arkadaşlar dediğimiz gibi şu an ligde biraz çalkantılı gidiyor fakat yine berabere kaldı. Henüz galibiyetleri yok. Bir mağlubiyetleri ve iki beraberlikleri var. Bu maç nasıl geçebilir? Şimdi bu maç Beşiktaş deplasmanına gidiyorlar ve Malmö'yle arkadaşlar ağırlıklı olarak röportajını dinlemiştim ben Rıza Çalımbay'ın. O maça asılacaklarını söyledi yani. Malmö maçına büyük yani ne var var mı yoğun arkadaşlar o maçta koyacaklar Sivasspor takımı. Ve yine ya elenir ya geçer artık. Orasını şu an bilemeyiz. Beşiktaş'a gidecekler. Burada arkadaşlar yorgun bir Sivasspor olacaktır ve Beşiktaş'ın da son maçını arkadaşlar full izledim ve beğendim Beşiktaş'ı. Oynamış olduğu futbolu. Geçen haftalarda Beşiktaş'ı eleştiriyordum. Oyunlarından dolayı, Valerien Ismael'in yapmış olduğu değişikliklerden dolayı. Fakat dediğim gibi düzgün oynarsa yenerler demiştim. Zaten çok düzgün oynadılar. Saçma sapan değişiklikler yapmadı. Gayet güzel golleri buldu Beşiktaş takımı ve kazandı. N'Koudou zaten çok etkili, çok formda arkadaşlar. Beşiktaş'ta Weghorst da iyi işler yapıyor şu an. En çok beğendiğim oyuncu Beşiktaş'ta benim N'Koudou arkadaşlar. Hızlı top sürme yeteneği olan bir oyuncu. Benim tercihim burada arkadaşlar. Beşiktaş kendi evinde kazanmasını bekliyorum. Önerim 1 olacak burada. Evet, geçiyorum. Paris Saint-Germain Monaco maçı 10. maçtayız. Evet arkadaşlar, tekrar hatırlatayım sizlere. Videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız sevinirim. Evet.
Gelin 10. maç Paris Saint-Germain Monaco'ya geçelim. Arkadaşlar Paris Saint-Germain bu oyunuyla devam ederse bu ligde kendi liginde her takımı çok rahat bir şekilde yenmeye devam eder. Geçen hafta da 7-1'lik gibi bir skor elde etmişti zaten Lille'e karşı, Lille deplasmanında. Daha maç başladı. Kylian Mbappe tarihe geçti yanılmıyorsam. Fransa liginde gelmiş geçmiş en çok tarihe geçmiş olabilir. 7. saniyede arkadaşlar Kylian Mbappe'nin santradan top yaptılar. Başladılar ona tak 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 Messi uzun top, Mbappe gelişine bir aşıttı, gol. Saniye 7 1-0 önde Lille. Maç zaten 7-1 bitti arkadaşlar. Yani kendi ligine her zaman söylüyorum arkadaşlar, Paris Saint-Germain takımı Fransa Ligi'nin kadro yapısı olarak da çok üst düzey bir takım. Yani bu takımı zaten herkes nerede görmek ister? En kötü Şampiyonlar Ligi yarı final. Yani bu takım buralarda oynar bu kadroyla. Oynaması gerekiyor hatta. Yani çeyrek finalleri zaten görür. En kötü yarı final diyorum yani. Şimdi ne yapacak? Monaco ile oynuyor. Yani bu oyun sistemiyle aynı kadroyla herhangi bir şey yapmazsa hoca, böyle gidip yedek medek bir şey çıkmazsa Paris Saint-Germain kazanır diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim önerim 1 olacak. Evet. Geçiyorum 11. maç Chelsea Leicester City. Chelsea geçen hafta bu arada 3-0 mağlup oldu arkadaşlar. Burada şimdi kendi evinde oynayacak. Tuchel bakalım neler yapacak. Fakat burada ben Tuchel'in artık kazanacağını düşünüyorum yani. İlk önerim 1 olacak arkadaşlar. Sürpriz bir şey çıkarsa burada en kötü yenilmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 0 olur Chelsea'nin, yani 1-0 çifte şans burada size önerim olacak. Geçiyorum Aston Villa West Ham karşılaşmasına arkadaşlar. Aston Villa'da geçen hafta Crystal Palace deplasmanında 3-1 kaybetti. İşte Patrick Vieira'ydı aynen hocaları Crystal Palace'ın şeyinde Steven Gerrard hala devam ediyor Aston Villa'nın. Evinde genelde daha iyi oynayan bir takım arkadaşlar Aston Villa takım. Fakat West Ham'la oynayacaklar. Tehlikeli maç. Ağırlıklı bir 0 çıkarsa iyi olacağını düşünüyorum burada arkadaşlar. Tek tercih olsam ben burada önerim 0 olacak. Fakat gerçekten çok böyle ikilemde kaldığım maçlardan bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Ama maç böyle denk arkadaşlar geçeceğini düşünüyorum. Her iki takımın denk böyle oynamasını bekliyorum. Aston Villa'da West Ham'da kazansa hiç şaşıracağım mücadele olmayacak. Çift almak isteyen arkadaşlar alabilir. İlk önerim ama benim burada dediğim gibi ağırlıklı dengeli oyun bekliyorum. İlk önerim benim burada 0 olacak. Evet, geçiyorum Lazio Inter maçına. Burada da baktığımız zaman da görünen arkadaşlar Inter zaten yine iyi başladı bu sezona da. Her maçta en az 2 gol atmayı başardı. Yani 2 attı, 3 attı, 2 ve üzeri gol atmayı başardı Inter takımı. Lazio'da geçen haftalarda yine oynamış olduğu maçlar vardı arkadaşlar. Şimdi bu maçlarda şöyle baktığım zaman da Lazio Inter arkadaşlar bakmıştım, onun bilgisini vereyim. 2020'den bu yana oynamış olduğu son 5 maçın arkadaşlar 4'ü iki takım arasında 2.5 üst bitmiş.
Oynamış olduğu son 5 maçın 5'i de KG var bitmiş. Karşılıklı gol var bitmiş. Yani bu maçlar genelde Lazio Inter maçları oldu mu tehlikeli maçlar olur. Ama ilk görünen şu oyunda Inter'in galibiyeti, yani 2 önereceğim sizlere arkadaşlar ben burada. Fakat bir Lazio sürprizi çıkabilir mi? Çıkabilir arkadaşlar. Çifte gidecek arkadaşlar varsa da bir alabilirler burada. Evet. Geçiyorum diğer bir maça, 14. maçtayız. Juventus Roma karşılaşması. Evet, Juventus geçen hafta arkadaşlar Sampdoria deplasmanında oynadılar ve 0-0 berabere kaldılar. Orada da ilk hafta Vlahovic 2 tane gol atmıştı ve 3-0 kazanan bir Juventus takımı vardı. Fakat geçen hafta 0-0 berabere kaldılar. Roma'da 1-0 kazandı arkadaşlar. Bir tane değişik bir takım vardı. Adını unuttum şimdi. Roma'da 1-0 galibiyet geldi oradan. Şimdi baktığımız zaman da yani aslında görünen bu maçta böyle biraz ne olacağı belli olmayan karşılaşmalardan biri. Fakat Juventus'un ben evinde kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Kazanır ya da berabere kalır. Önerim sizlere burada 1-0 çifte şans olacak. Evet, geçiyorum bir diğer maça. Son maç arkadaşlar. Fiorentina Napoli 15. maç. Napoli arkadaşlar, evet, beğendiğim takımlardan bir tanesi. Fiorentina'da Twente ile hafta içi bir maçı oynayacak arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi miydi? UEFA Avrupa Ligi miydi? Bir tane maç oynayacaklar. İlk maçı kazanmışlardı Twente'ye karşı. 3-0'lık ya 2-0 ya 3-0'lık gibi bir skor elde etmişlerdi. Onun rövanşını oynayacak Fiorentina takımı. Ve burada da Napoli'yi konuk edecekler. Gerçekten şu an ligde de çok iyi başlayan lige Napoli takımı var arkadaşlar. Son maçını yine 4-0'lık gibi bir skor elde ettiler. Hatta geçen yıl ligimizden tanıdığımız bir oyuncu var arkadaşlar orada. Ve 90+3'te gol attı. Bu oyuncu da Kim Min-jae arkadaşlar. Geçen yılın en iyi ligimizin stoperlerinden biriydi bence yani. Bir Fenerbahçe'den Kim Min-jae, iki Galatasaray'dan Marcao'ydu arkadaşlar. Ben bu iki stoperi ligimizde çok beğeniyordum. Bu sezon ikisi de yok. Biri Napoli'de, biri de Sevilla'ya gitti zaten. Bakalım neler olacak. Napoli arkadaşlar çok beğeniyorum şu an oyunsal olarak. İlk tercihim burada benim Napoli galibiyeti olacak. Önerim sizlere 2 olacak. En kötü kaybedeceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Ben burada yani 1-2 çifte almam. Benim buradaki önerim sizlere çifte alacak olsam 0-2 çifte alırım. Evet arkadaşlar. Genel maç düşüncelerimi sizlere aktardım. Aklınıza yatan maçlar varsa alıp kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenerek destek olursanız sevinirim. Ben herkese oynayacak arkadaşlar varsa bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.